İlginç olay dün saat on dört sıralarında Dumlupınar Mahallesi Bedir Sokak'ta metro inşaatının sondaj çalışması sırasında meydana geldi. Yaklaşık kırk yedi metre derinlikte sondaj çalışması yapıldığı sırada yüzeye çıkan metan gazı alevlendi. İşçilerin yüz on iki acil çağrı merkezine ihbarda bulunması üzerine bölgeye polis, sağlık, itfaiye ve AFAD ekipleri sevk edildi. Şerit çeken ve demir bariyerlere yangın çerçevesine girişleri kapatan ekipler bölgede güvenlik önlemi aldı. Dün Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nde yapılan açıklamada yerin kırk yedi metre altında devam eden sondaj çalışması sırasında yangın meydana gelmiştir. İhbarın ardından bölgeye hızla itfaiye ekipleri sevk edilmiş, AFAD ve doğalgaz ekiplerinden alınan bölgeye göre söz konusu sondaj alanından herhangi bir boru hattı geçmediği bilgisi alınmıştır. Çıkan yangında hafif yaralanan sondaj firmasına görevli çalışanın genel sağlık durumunun da iyi olduğu öğrenilmiştir. Yangının yayılmaması, vatandaşlarımıza zarar vermemesi amacıyla çevrede tüm tedbirler alınmış, olay mahallinde yedi yirmi dört esaslı itfaiye ekibi bekletilmektedir. Yer altında doğal yollarla oluşan ve açığa çıkan gaz yaygınlarında uygulanan genel prosedür gereği bu tedbirler yangının önüne sönene kadar devam edecektir. Açığa çıkan gazın metan gazı olduğu düşünülmekte. Kesin sonuç yapılan testlerin ardından belli olacaktır. Bölgede paniğe neden olacak hiçbir olumsuzluk bulunmadığı belirtilir. Değerli vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiriz ifadesi kullanılmıştır. Öte yandan yaklaşık yirmi iki saattir devam eden yangında ekiplerin bölgedeki çalışmaları devam ediyor.